Sevgili Berna, fincana baktığımda maddi konuların hayatında büyük bir ağırlık taşıdığı ve şu anda seni bu konuda ciddi bir beklenti içine soktuğu görülüyor. Bu dönem kazanç kapılarının aralanacağı, aynı zamanda dikkatli olman gereken bir süreç gibi duruyor. Gel şimdi detaylı olarak fincanı inceleyelim. Fincanın genel enerjisi ve ilk izlenim. Fincanın dip kısmında toplanan yoğun telve sana hayatındaki para meselelerinde biraz sabırlı olmanı söylüyor. Bu birikim, maddi kazançların ya da seni mutlu edecek bir paranın zamanla eline geçeceğini işaret ediyor. Ancak bu süreçte aceleci davranmamalısın. Sabırlı olursan beklediğin maddi rahatlamaya ulaşabileceksin. Telvenin fincanın üst kısmına doğru yayıldığı yerler var. Bu da çevrenden gelecek bir desteği işaret ediyor. Yakın bir arkadaşın ya da aile bireylerinden biri seni maddi anlamda rahatlatacak bir teklif ya da yardımda bulunabilir. Gelen teklifleri iyi değerlendirmelisin çünkü fırsatlar her zaman kapını çalmaz. Maddi yükseliş ve bolluk sembolleri. Fincanın yan tarafında yukarı doğru kıvrılan bir iz var. Bu, bir kazanç kapısının açılacağını ve paranın senin eline geçeceğini gösteriyor. Ancak bu durum aniden olmayacak. Adım adım gelişen bir süreç olacak. Özellikle çalıştığın bir iş ya da beklediğin bir para varsa, bunun yavaş ama istikrarlı bir şekilde sana ulaşacağını söyleyebilirim. Bir yandan da fincanda küçük noktaçıklar var. Bunlar ufak ufak eline geçecek paraları simgeliyor. Bu belki şu anda sana büyük bir rahatlama sağlamayabilir. Ama biriktirdiğinde zamanla seni daha güçlü bir konuma getirecek. Risk ve fırsat dengesi para konusunda seni uyarmam gereken bir detay da var Berna. Fincanın bir kenarında aşağıya doğru akan bir telve izi gördüm. Bu, dikkatli olmazsan maddi kayıplar yaşayabileceğin anlamına geliyor. Harcamalarına dikkat etmelisin. Şu sıralar gereksiz harcamalardan kaçınmalı ve maddi planlarını daha detaylı yapmalısın. Öte yandan fincanda bir yol görünümü var. Bu önüne çıkacak yeni bir fırsat anlamına geliyor. İş ya da yatırım fırsatlarını dikkatle değerlendirirsen, bu yol seni büyük bir kazanca götürebilir. Ancak bu fırsat sana çok cazip görünse de kararlarını hemen verme. Her detayını inceleyerek hareket et.
Para ile gelen haber. Fincanın kenarındaki birikmiş küçük birikintiler bir haberin yolda olduğunu söylüyor. Maddi bir konuyla ilgili sevindirici bir haber alabilirsin. Bu bir zam, prim ya da geçmişte unutulmuş bir borcun ödenmesi olabilir. Ancak bu haberin gelişi beklediğinden biraz daha uzun sürebilir. Bu nedenle sabırlı olmalısın. Fincanın sana verdiği mesaj. Fincanda gördüğüm bir diğer detay, ufak bir çiçek şekline benzeyen bir sembol. Bu, bolluk ve bereketin sembolüdür. Hayatında parayla ilgili zorluklar yaşasan da bu durum uzun sürmeyecek. Özellikle önümüzdeki birkaç ay içinde finansal anlamda rahatlayacağın bir döneme gireceksin. Son söz. Sevgili Berna, hayatında maddi konuların seni biraz yorduğu bir dönemdesin. Ama bu durum sonsuza kadar sürmeyecek. Sabırlı olup fırsatları değerlendirdiğinde ve riskli adımlardan kaçındığında çok daha güçlü bir konuma geleceksin. Şimdi bu sürecin tadını çıkar ve kendine inanmayı unutma.